Uçmayan tankın paleti kırılsın modunda, yer çekiminde Jagdpanzer E100 ile yeniden buradayız. Bakın videoya giriş yaptım ya böyle afilli afilli. Kesin çok kötü oynayacağız. Ben ne zaman bir videoya giriş yapsam bu şekilde o maç kötü çıkıyor. Kötü oynuyoruz. O yüzden benim izlemiş olduğunuz birçok videomda şey yoktur. Giriş kısmı yoktur. Muhtemelen bunu da izleyemeyeceksiniz. <laughs> Sağda kim var sağda? Projet. Bak bak görünmediğini düşünüyor. Hop uçtu. Of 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 of. Mouse yandı yandı. Mis. Hadi Projet. Çık oradan. Ha, kim bu kaçan? Projet. Şunu bir spotlarsan vururum. Projet. Vuramazmışım. Projet kendine iyi bak. Şimdi uçmak istemiyorum. Yakında FV4202 var. O beni görürse arkadaki avcıları vurur. O yüzden şu şekilde bir bakacağım. Yine konumuma geldim. Aha. Bu Kepaze 70 çıkmıyor. Çıkarsa nane yiyecek. Bir tur ıskaladık ama ikincisini ıskalamam. Rakip bizi bekliyor gibi. Ama bu bizim projetin oraya geçmesi çok kötü durum. Yani şuradan çıkıp bunu vursa vurur. Ben görmem.
Ve 4202 de çıkmıyor bak. Geriye ne var? Sheridan. VTO. Sheridan nerede? AFK mı? Bu da yandı. Bugün yakıyoruz. Başka kim var? Uçalım. Ah be, biraz daha yukarıya kalkabilseydim. Ya da az biraz daha önde olsaydım. O zaman şöyle bir şey yapalım da. Kepazeden korkuyorum. Bekleyin. Bu defa onu vuracağım. Tutturamadık. Burası iyi ya. Bence buradan vururuz çünkü rakibin yak panzeri de hala aktif olarak arkada bekliyor. Spot almamız lazım öncelikli olarak diyecektim. Yak panzeri geldi. Tutturamadık. Heyecanlandım. Sağ kanattan saldırıyorlar. Geliyorlar, gidiyorlar. Dur. Yak panzeri beni görüyor mu? Yak panzeri ateşlemesi lazım ya da bana bakıyor. Uçma, uçma, yapma o hatayı.
Dur, pinklenme. Maçın en heyecanlı yerinde pinklenme bak. Tüh be. Tutturamadık, o da tutturamadı. İyi iyi. Şimdi geriye çekilme zamanı. Pinklenme. Maç bitti lan. <laughs> Haha, berabere bitti. Ama bizim hakkımızdı kardeşim bu maçı ya. Çok iyi oynadık. İlk defa girişi yaptığım bir maçta güzel oynadık. Kendime ateş atacağım. Ya da vazgeçtim. Bu haritada yapacağımız şey şudur. Şuradaki ara boşluğu kullanaraktan saldıracağız. E100 ne yapıyorsun? E100 kuzenim. Sen gibi kuzen olmaz olsun. Mouse geliyor. Ne yapacağız?
Paletlerden biri gitti. Hareket edemiyoruz.
Bizim palet bozulmaya yer arıyor. Abi böyle bir şey yok. Ne oldu Sheridan? Adam çıkmış oradan bakıyor. Bu arada ben pinklendim ya. Bak bak pinge bak, lose'a bak. Süper çalışıyor yine. Rakibin hepsi sola mı gitti ki? Biz buraya döndük. 4, 6, 1 ise eksik. Ben pinklenirsem burada beni döverler.
Dur şimdi soldan gelecekler. Şu şekilde soldan gelecekler. Ama şuradan mı çıkarlar, buradan mı çıkarlar?
Kritik isabet.
Ya Grill senin namlun kadar grill ya. Nasıl paletini kırıyorsun ya? Mouse'a yardıma gidelim. Aha. Rhino'dan atış yemezsem Grill'e vuracağım.
Düşman vuruldu.
O zaman Rhino'yu vuralım. Rhino'yu bitirin. Grill'e buradan çıkarsak hata ederiz. Şuradan çıkacağız.
Zırhlarını delip geçti. Tutuşturduk onu.
Ya normal mermiyi sıksam garanti 700'üm vardı. Risk alıp 500 hasar vurduk. Bu iyi olmadı. Sheridan yanımda dur.
Fena vurduk.
Yok bir daha buna bunu sıkmayacağım ya. Yeter. Biri geliyor.
Motor gücümüzün yarısını kaybettik.
Ben miyim lan burada spotçu? Gelinsene buraya. Pinkleniyorum. Dur. Bir dakika.
Ne yapalım? Abi rakibin gridinin burada olup olmadığını bilmemek sıkıntı. Buraya gideceğim.
Palet hasarlı. İsabet.
Uç bakalım. 5-4 bizim almamız lazım ya. Berabere bitti yine. Biz kazandık diye sayalım bunu. Kim lan bana ördek veren?